Merhaba herkese. Biraz arayı açtım biliyorum ama telafi etmeye çalışacağım. Biraz ara verince de sonrasında tekrar kamera karşısına oturmak zor oluyor. Ama özlediğimi fark ettiğimde de ya da yeniden beni video çekmeye teşvik eden, şevklendiren bir şey olduğunda da hemen <laughs> video çekiyorum. Bugün de öyle oldu aslında. Temmuz ayıyla devam edeyim o zaman dedim. 7 tane kitaptan bahsetmek istiyorum sizlere bu videoda Temmuz ayında okuyup da paylaşmadıklarımdan. İçlerinde çok sevdiklerim var. Ortalama bulduğum bir iki kitap da var. Hemen başlayayım o zaman. İlk öncelikle Su Diyarı isimli bu eseri okudum. Çok çok güzel bir kitaptı gerçekten. 1980'li yıllarda İngiltere'de bir tarih öğretmeninin işten ayrılması, bir yerde ayrılmaya zorlanmasıyla başlıyor. Hem bu tarih öğretmenimizin eşinin işlediği bir suç sebebiyle hem de mali çekincelerden dolayı okulun tarih bölümünü kapatma planları nedeniyle emekliliğe zorlanıyor bu karakterimiz. Ve bu karakterimiz İngiltere'nin aslında bataklıkların ve okyanusun akaçlanarak, toprağın ıslah edilerek inşa edildiği bir bölgesinden geliyor. Kurgu da 3 ana izlek üzerinden 3 hikayeyle beraber ilerliyor aslında. Birinci hikayede bu tarih öğretmenimiz memleketinin hikayesinden yola çıkarak 200 yıl öncesinden başlıyor ve büyük büyük işte anne ve babasının hikayesiyle beraber hem o yörenin hem o yörenin insanlarının hem de bir yandan kendi aile büyüklerinin hikayesini anlatıyor. İkinci izlekte ise öğretmenimizin çocukluk gençlik yıllarına gidiyoruz. Bu hikayede de yine küçük çocukların kendilerine özgü merak duygusuyla beraber bir yandan cinsel kimliklerini keşfetme sürecinde tamamen masumane, hani kasti olmadan bir suç işliyorlar ve bu suçun uyandırdığı merakla beraber bu hikayeyi takip ediyorsunuz. Üçüncü ve son hikayede ise tarih öğretmenimizin bugününde anlattığı tarih derslerine tanıklık ediyoruz. Bunlarda da biraz araştıran, düşünen, sorgulayan bir tarih öğretmeni var. Ve Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı ve Fransız Devrimi ile beraber bu konuların özelinde aslında tarih olgusunu da irdeliyor öğretmen. İşte tarih nedir, gerçek nedir, tarih ne kadar gerçeği yansıtır, hikaye anlatma ihtiyacında olan insan, tarihi yazan insanla tarihte aslında pek de rol oynamamış ve hayatının tek düzeliğinden sıkılan insanın bu tarihe etki etme isteği, tarihin objektifliğini ne kadar etkiler? Tarih böyle kronolojik olarak sıralı bir şekilde meydana gelen olaylar zinciri ya da dizisi midir, yoksa işte kah geriye gidişler, kah ileriye gidişlerle bu şekilde tekrarlanan hareketlerle beraber dairesel bir hareket midir aslında?
İşte bunları sorguladığımız bir metin. Anlatımı, yazarın dili, kurgusu her şeyle çok çok güzel bir metindi gerçekten. Bir yandan kronolojik bir anlatım yok bu kitapta. Bu üç ana izlek ekseninde parçaları birleştirerek hikayenin bütününe ulaşmaya çalışıyoruz. Çok çok sevdiğim, çok güçlü bir roman gerçekten. Çağdaş edebiyattan hoşlanıyorsanız muhakkak tavsiye ederim. Bunu Instagram'da da çokça paylaştım çünkü uzun bir süre boyunca hala da öyle sanırım Amazon'da çok uygun bir fiyata satılıyordu. Çok beğendiğim romanlardan biri oldu hakikaten. Yine çok beğendiğim ve postmodern edebiyatın en dahiyane kaleme alınmış ve en yaratıcı eserlerinden biri olduğunu düşünüyorum hakikaten. Safran Foer'in Her Şey Aydınlandı isimli kitabı. Bu kitabı da sadece 21 yaşında henüz üniversitede öğrenciyken yazmış olması da ayrıca bence hayranlık uyandırıcı. Şimdi burada aslında çok bize tanıdık gelen bir hikaye söz konusu. Amerika'da yaşayan, bu arada yazarı kurguda gördüğümüz metinlerden bir tanesi. Bu Amerika'da yaşayan yazarımız yıllar evvel 2. Dünya Savaşı'ndan ailesini arkada bırakarak Ukrayna'dan kaçıp Amerika'ya göç eden dedesinin geçmişinin izini sürmek üzere Ukrayna'ya gidiyor. Burada Ukrayna'da kendine bir tercüman, ona hem rehberlik hem de çevirmenlik yaparak yardım edebilecek Alex isimli bir gençle irtibat kuruyor. Zaten kurgunun çoğunda da Alex ile mektuplaşmaları ve Alex ile beraber işte Ukrayna'nın o köyünde, dedesinin köyünde geçmişin izlerini sürmeleriyle ilerleyen bir kurgu söz konusu. Şimdi burada da yine deneysel metinlerde aşina olduğumuz gibi kurgu içinde kurgu var ama yazar iki tane oyunu çok ustalıklı bir şekilde yönetmeyi, yönlendirmeyi başarmış kurgu içinde. Birincisi işte bu kurgu içinde kurgu. Şimdi bir yandan yüzyıllar öncesinden Ukrayna'nın bir köyünden başlayarak yazarın büyük büyük anne ve babasının hikayesiyle beraber küçük bir Yahudi köyünde aslında insanların gündelik yaşayışları, inançları, başlarından geçen acı tecrübeler, yaşadıkları savaşlar vesaire gibi koskoca bir tarihe tanıklık ediyoruz ki burada da aslında anlatımı biraz bana Marquez'in Yüzyıllık Yalnızlığını çağrıştırdı. O kadar güzel ve masalsı bir anlatım var. Yüzyıllar öncesinden başlayarak Ukrayna'nın bir küçük Yahudi köyünde yaşananlara tanıklık ediyorsunuz. Bir diğer yandan da bu yazarın kendisini kurguda gördüğümüz dedesinin peşinden Ukrayna'nın bir köyünde İkinci Dünya Savaşı'nda yaşananların ardına düşen karakterimiz var. Bir ikincisi de iki anlatıcıyla oluşturulmuş bir hikaye. Ama bir yandan da dediğim gibi yazar kendisini de kurguya adeta her şeyi bilen bir tanrı anlatıcı gibi dahil ediyor ve o kadar mükemmel dengeler üzerine her şeyin çok kararında olduğu deneysel ve müthiş bir metin çıkmış ki gerçekten çok çok beğenerek okudum ben.
Bir de kullandığı metaforlar da çok güzeldi hakikaten. Dönüp baktığımızda hani tarihin aslında hepimizin elini kirlettiğini, hani hiçbirimizin elimiz temiz çıkmadığını bu insanlık tarihinden, bunun da sürekli aslında tekrar ettiğini, hani bundan hiçbir şekilde ders almadığımızı, insanlığın nasıl geldiyse o şekilde devam edeceğini ama bizim de bu gerçekle hani onu kabullenip yaşamamız gerektiğiyle ilgili çok güzel de bir sonuca varmış. Çok çok beğendiğim bir kitap oldu. Yine çağdaş edebiyattan ya da deneysel metinlerden hoşlanıyorsanız muhakkak okuyun diyeceğim eserlerden bir tanesi. Aslında çağdaş Amerikan edebiyatıyla da benim aramı düzelten yazarlardan bir tanesi oldu Franzen'den sonra. Drago Jancar'ın O Gece Gördüm Onu isimli kitabını okudum. Bu da Slovenya'nın çağdaş Sloven edebiyatının önemli yazarlarından bir tanesi. O Gece Gördüm Onu da yazarın en önemli eseri kabul ediliyor. Bu da çok çok güzel bir metindi gerçekten. Burada da İkinci Dünya Savaşı sırasında burjuva bir kadının hayatı üzerinden aslında dönemin Yugoslavya Krallığı'nı ve o dönemin Balkanlarını çok güzel bir şekilde resmeden bir roman. Bu romanın da yine hoşuma giden iki tane yönü var. Birincisi adeta Joseph Roth'u, Radetzky Marşı'nı anımsatan şekilde dönemin panoramasını çok başarılı bir şekilde çiziyor. İşte 20. yüzyıl başlarında başlayan milliyetçilik fikirleri ve bu fikrin meydana getirdiği bölünmeler, parçalanmalar. Çünkü o dönem Yugoslavya Krallığı çok fazla farklı ırkın bir arada yaşamaya çalıştığı, aslında son demlerini yaşayan bir imparatorluk. İkinci Dünya Savaşı'nın da işin içine girmesiyle işte önce Nazilerin işgali, sonra Sovyetlere kurtuluş gözüyle bakılıyor ama hani bir süre sonra onların da beraberinde getirdiği bir takım acılar oluyor gibi gibi o dönemin panoramasını, farklı ırklar arasındaki ilişkileri, çatışmaları, dinamikleri çok başarılı bir şekilde anlatmış. Bir ikincisi de bu burjuva kadının hikayesini aslında biz 5 farklı anlatıcıdan dinliyoruz. Bu 5 farklı anlatıcının anlattığı hikayelerle beraber bütüne ulaşıyoruz ama o kadar keyifli bir yolculuk oluyor ki bu bütüne ulaşmak. Yazarın dili ve anlatımı zaten okuru içine çekiyor. Yani siz metin boyunca adeta kitaptan çıkamıyorsunuz. Ama 5 farklı anlatıcı da her bir anlatıcının işte yaşına, konumuna, mensup olduğu milliyete, dünyaya bakışına, duruşuna göre farklı dil, farklı üslup ve hatta anlatımın ritminde de bir farklılık oluyor. Ama siz buna rağmen metinden kopamadan onun içine olaylara adeta dahil olarak bu 5 farklı anlatıcıyla beraber hikayeyi okuyorsunuz. Çok çok sevdiğim bir kitap oldu. Ön yargılarımdan dolayı ertelediğim bir kitaptı. Hani ben salt bir burjuva kadının hani kocasına ihanetinin hikayesini okuyacağımı düşünüyordum. Çok güzel bir şekilde yanıldığım kitaplardan biri oldu, öyle söyleyeyim. Okuma zevkiniz benimkine benziyorsa, farklı bir şeyler okumak istiyorsanız muhakkak tavsiye ederim. Bence O Gece Gördüm Onu'yu kaçırmayın.
Bir diğer kitabımız Haziran ayında sanıyorum Dünya Klasikleri Okuma Kulübümüzün kitabıydı. Bu Flaubert'in Bilir Bilmezler isimli eseri. Tahsin Yücel çevirisi, öncelikle bunu söyleyeyim unutmadan. Ben dili bakımından, anlatım bakımından en çok bu çeviriyi beğendiğim için bunu tercih ettim. İş Bankası Kültür Yayınları Bouvard ve Pecuchet ismiyle Volkan Yalçıntoklu çevirisini basmış. O çeviri de gayet güzel. Everest Alfa baskılarını artık ben klasiklerde özellikle tercih etmiyorum. Çünkü editoryal bakımdan çok zayıflar. Gerçekten çok fazla yazım yanlışı, imla hatasına denk geliyorum. Keyif Evi'ni en son o yüzden okuyamayıp Alfa baskısını bıraktım. Bir daha da almamayı düşünüyorum. Şimdi esere gelecek olursak Flaubert'in kaleme aldığı ve aslında tamamlayamadan da öldüğü eseri kendisi Flaubert'in kendine göre ve birçok edebiyat eleştirmenine göre de en ustalıklı eseri olarak görülüyor Bilir Bilmezler. Şimdi yazardan daha önce Madame Bovary ve Duygusal Eğitim'i okumuştum ben. Benim de en çok sevdiğim eseri Bilir Bilmezler oldu. Madame Bovary'nin yeri her zaman ayrıdır. Ama yazardan en sevdiğim eser Bilir Bilmezler oldu. Şimdi bu hikaye de Paris'te bir gün 47 yaşında iki adamın aynı banka oturup tanışmalarıyla başlıyor ve birçok ortak yönleri olduğunu keşfedip kısa süre içerisinde yakın dost oluyor bu iki adam ve bu adamlardan birine miras kalması üzerine ikisi de işini gücünü Paris'e bırakıyor, kırsala taşınıyorlar ve burada günlerini nasıl geçirecekler? Hayatlarına bir gaye bulmak, günlerine geçirmek, bir amaç edinmek için çok farklı ilgi alanlarını deniyorlar aslında. İşte tarihten antropolojiye, arkeolojiden tıpa, biyolojiye gibi gibi birçok konuda okuyorlar, deneyler yapıyorlar, kendilerince araştırmalara giriyorlar, evde laboratuvar kuruyorlar. Fakat bu ilgi alanların hiçbirinde de aslında tutunamıyorlar. Hiçbirinde sebat gösterip de bir sonuç elde edemiyorlar. Bu metin üzerinden aslında Flaubert biraz o zamanın güya aydınını, yarı aydınını, bilime bakışını, tarihe yaklaşımını eleştirmiş. Çok güzel politik felsefeyle ilgili hakimiyeti, o ideolojilere hakimiyeti, aynı zamanda o dönemin Fransız devrimi sonrasında yaşanan çalkantılar ve siyasi fraksiyonları, toplumun siyasi fraksiyonlarına olan hakimiyeti çok hayranlık uyandırıcıydı. Bunun yanı sıra yine zamanın çok ilerisinde din ve kilise eleştirisi, işte özellikle sansür ve kız çocuklarının yetiştirilmesi, kadının toplumdaki yeriyle ilgili fikirleri döneminin çok ilerisindeydi. Uzayla, bilimle, araştırmalarla ilgili öngörüleri çok hayranlık uyandırıcıydı. Çok çok beğendiğim bir kitap oldu gerçekten.
Olay odaklı bir okursanız okurken biraz sıkılabilirsiniz. Çünkü yazarın biraz fikirlerinin ön planda olduğu bir eser ama hani gerek anlattıklarıyla gerek yazılış tarzıyla oldukça farklı ve keyifli klasiklerden biriydi. Ben çok beğendim. Klasiklerden hoşlanıyorsanız ve dediğim gibi olay odaklı eser olmaması sizi okurken sıkmıyorsa mutlaka bir bakmanızı tavsiye ederim. Çok merak ettiğim bir kitaptı. Amélie Nothomb Kıran Kıranası. Sahafta denk geldim, tesadüfen aldım. Şu an maalesef baskısı yok ama bir yayın evi hangisiydi şimdi unuttum. Yazarın eserlerini tekrar basıyor. Bunun da yakın zamanda tekrar basılacağını düşünüyorum. Kısacık tek oturuşta da okuyabileceğiniz ama hani çok fazla söyleyecek sözü olan güçlü novellalardan bir tanesi bana göre. Yazar aslen Belçikalı ama bir diplomat olan babasının görevi sebebiyle Japonya'da uzun yıllar boyunca yaşamış, orada bir dönem okumuş ve çalışmış biri. Burada da yine bir Japon şirketinde bir sene çalışan genç bir kadının, ki yazarla aynı ismi taşıyor karakterimiz, buradaki hikayesini okuyoruz. Şimdi metnin ilk yarısında daha çok Doğu ve Batı kültürünün çatışması, o Batı kültürüyle doğmuş ve yetişmiş karakterimizin Doğu kültüründe ne kadar hakim olduğu, dilini bile bildiği bir kültür olsa dahi o bocalama sürecini okuyoruz. Bir yandan da elbette ki birbirinden çok farklı kültürler bunlar ve Doğu kültürü de oldukça uzak Doğu kültürü baskın bir kültür. Çok sert katı toplumsal kuralları var, çok sert katı cinsiyet rolleri var ve bu katı ahlak kuralları ve toplumsal kuralların insanların günlük rutinini, işte o iş yerindeki tutumunu, profesyonel hayata bakışını ve iş yerindeki kurallara karşı tutumunu nasıl etkilediğini görüyoruz. İkinci yarısında ise bu toplumsal kuralların daha çok kadına dayatılması kısmı üzerinde ağırlıklı olarak duruyor yazar. İşte bu katı toplumsal kurallar içine hapsedilen Japon kadınının kendi içindeki açmazı, kendine uygulanan bu psikolojik ve duygusal şiddeti, gücü sadece buna yettiği için kendi altında çalışan hemcinslerine yansıtış biçimi ve bir yerde hıncını bu şekilde alması, kendini bu şekilde rahatlatması. Bunlarla ilgili çok güçlü bir metinde. Hani günümüzde beyaz yakalı bir çalışan olmak, özellikle kadın olarak beyaz yakalı çalışan olmak üzerine de dediğim gibi söyleyecek çok fazla sözü olan novellalardan biriydi. Ben beğenerek okudum. Tekrar basıldığı zaman tavsiye ederim eğer konu ilginizi çekiyorsa. Şimdi bu da deneysel, postmodern ve çok ilginç kitaplardan biriydi. Londra'da Bir Park. Kısaca önce konusundan bahsedeyim. Burada da İngiltere'de yaşayan bir yazarla Amerika'da yaşayan bir yazarın evlerini değiş tokuş yapması ve Amerikalı yazarımızın İngiltere'ye, Londra'ya gelerek İngiliz meslektaşının evinde yaşaması ve burada bir barda tanıştığı 3 kişi ekseninde ilerleyen bir hikaye söz konusu. Konuşamadım.
Bu dört kişi arasında işte aşk ilişkisi ve dostluk ilişkileri üzerinden aslında yazar modern dünyayı ve modern insanın açmazlarını, çelişkilerini eleştiriyor. Şimdi konu olarak benim çok ilgimi çeken bir eser olduğunu öncelikle söyleyeyim. Distopik bir atmosferde önce olaya geniş açıdan bakıyor ve tüm bu işte süper güçlerin çıkarttıkları nükleer krizler, bizim yarattığımız iklim krizleri ve bunlara yaklaşmamızdan tutun da daha bireysel boyutta işte modern insanın bütün o değer yargılarını, kurallarını kaybedişi, adeta böyle uzay boşluğunda salınıp giden, ne olduğu hakkında hiçbir fikri olmayan canlılar gibi yaşamını sürdürmesi. Ama bu amaçsızlığın, kuralsızlığın da bir yandan onu rahatsız etmesi, dolayısıyla kendine tutunacak bir dal araması ama bu tutunacak dal ihtiyacı içerisinde de oradan oraya savrulup gitmesi ve sonuç olarak çok saçma sapan şeylere tutunmaya çalışması, çok manasız şeylere gereksiz manalar yüklemesi gibi gibi bu modern insanın açmazlarını eleştiriyor aslında yazar. Şimdi konu olarak dediğim gibi benim çok sevdiğim bir eser oldu ama yazarın çok uç noktalarda bir espri anlayışı ve sarkastik bir anlatımı var. Dediğim gibi bu da zaten deneysel bir metin. Zaman zaman metni çok keyifli buldum ve hakikaten bu kadar önemli mevzuları bu kadar bütünlüklü bir açıdan yaklaşarak böyle bir sarkazmla, böyle bir espri anlayışıyla eleştirebilmesi, o mizahı çok hoşuma gitti ama yer yerde bunun biraz dozunun kaçtığını düşündüm ve ilgim de açıkçası okurken dağıldı. Ama yine de çok tabii önemli bir yazar. Martin Amis benim de bir süredir tanışmak istediğim bir yazar. Yazarı araştırırken şöyle de bir anekdota denk geldim. Onu da paylaşmak istiyorum. Şimdi yazarın babası da Kingsley Amis bir yazar ama Kingsley Amis baba daha çok klasik tarzda romanları savunan bir yazar. Oğlunun ilk romanını eline alıp okuduğunda fırlatıp attığı söyleniyor kitabı. Ne kadar doğru bilinmiyor. Hani bu bir ya da ne kadar abartıldığı diyelim. Çünkü deneysel tarzda, postmodern tarzda eserler alan bir yazar Martin Amis. Değişik bir okuma serüveniydi. Ben yazarla bir süredir tanışmak istiyordum. Çünkü Amerikan Edebiyatı konusunda okumalar yaparken özellikle makaleleri çokça karşıma çıkıyordu. Onun için ben okuduğuma memnunum. Çok dili, anlatımı farklı bir yazar gerçekten ama her okura bu kadar sarkazm, böyle bir espri anlayışı, böyle bir mizah anlayışı hitap eder mi? Hayır, etmeyebilir. Ama dediğim gibi çok farklı metinlerden biriydi. Ben de okuduğuma çok memnunum. Bunda ne yazık ki şu anda baskısı yok. Ha, bu arada bu yazarın London Fields orijinal ismi 1989'da basılmış. 84'te basılan ve Türkçe'ye de çevrilen Para Bir İntihar Mektubu ve Türkçe'ye çevrilmemiş The Information isimli kitapla beraber Londra üçlemesini oluşturuyormuş yazarın. Ha bu peş peşe okunması gereken ya da birbiriyle bağlantısı olan kitaplar değil. Ama bu şekilde geçiyor. Bunu da 1001 Kitap kitabında dikkatimi çeken detaylardan biriydi. Hani ilgilisine, meraklısına belirtmeden geçmek istemedim. Evet, son olarak Latin Amerika Edebiyatı'ndan bir eser okudum. Uzun süredir bu da merak ettiğim bir kitaptı. Bu da yine Kolombiya'nın bir köyünde kendi halinde yaşamaya devam eden emekli bir çiftin hikayesini anlatıyor. Kolombiya'da o iç savaşın patlak vermesi, daha doğrusu bu köye sirayet etmesiyle beraber yaşamları alt üst oluyor ve gelişen olayları anlatıyor. Ve oldukça akıcı bir anlatımı olan sürükleyici bir eser. Oturduğunuz zaman tek oturuşta da okuyup bitirebileceğiniz bir eser. Kötü bir kitap diyemem ama benim için ortalama bir kitaptı. Belki Latin Amerika Edebiyatı'ndan çok etkileyici, çok güçlü bir sürü eser okuduğum içindir. Bunun da payı elbette olabilir. Özellikle Latin Amerika Edebiyatı'na hani başlamak istiyorum, neyle başlamalıyım diye soranlar oluyor. Ben herhangi bir edebiyata işte başlangıç eseri budur şeklinde bu tarz şeylere inanmıyorum çok ama hani bu kitap olabilir, iyi bir başlangıç olabilir ama çok fazla dediğim gibi Latin Amerika Edebiyatı'ndan güçlü güzel eserler okuduysanız çok daha etkilemeyecektir bu kitap sizi. Bu açıdan benim için aslında Kayıp Kentin Radyosu tadında bir okumaydı. Dediğim gibi sizi yormayacak, böyle yaz günü oturduğunuz yerde bir çırpıda okunabilecek Latin Amerika Edebiyatı'ndan bir eser arayışındaysanız doğru bir tercih olacaktır ama mutlaka okumalısınız. Muhteşem bir kitap diyebileceğim bir kitap olmadı benim için. Evet, bu videoda bahsetmek istediğim kitaplar bu şekilde. Umarım arayı açmadan bir sonraki videoyu da hazırlayabilirim. Zaman ayırıp izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.